Dalaman Belediyesi hafriyat çalışmalarında kullanmak için 10 tekerlekli 2 adet kamyonu araç parkuruna ekledi. Dalaman Belediye Başkanı Sezer Durmuş yeni araçlar için açıklama yaptı.
Biliyorsunuz araç filomuzu güçlendiriyoruz ve genişletiyorduk. İki yeni aracımız daha 10 teker, iki tane daha hafriyat kamyonumuz bünyemize eklendi. 5 dakika önce ilçemize geldi. Ben bu süreçte emeği geçen tüm birim müdürlerimize teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz araç parkurumuz yenilendikçe hizmet ağımız da genişliyor. Bu sebeple de tabii ki de mutluyuz. Yarın sabah hemen araziye çıkacak olan araçlarımız çalışmalarına başlayacak. Ben şimdiden hem hemşerilerimize hem belediyemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hani bir söz vardır, patron çıldırdı derler ya, artık belediyemiz çıldırdı. Var gücünü iş makinesi ve hafriyat kamyonlarına ve diğer ekipmanlara yatırıyor. Bu sebeple de kısa sürede Dalaman'ımızın kronik sorunu haline gelmiş sorunları bir önce çözüme kavuşturacağız diyorum. Hepinize selamlar sunuyorum.